Evet, şu anda çiftliğe gidiyoruz. 4 tane bisikletleri yaptırdık. Bodrum'dan 10 yıllık bisikletleri. Önümde gördüğünüz Selim, onun önündeki Abdullah, en öndeki Emre. Arkada ben de garip garip geliyorum. Şu an saldık. Cemre'nin sol yanından çiftlik kavşağına doğru ilerliyoruz. Birinciliği Apo kaptı. Evet, yavaşladılar. Neden? Artistlik var, şov var. Evet, şimdi Cemre'yi dolaşıyoruz. Cemre Parkı'nı. Cemre Parkı'nı çekelim. Cemre Parkı'nın yanından ilerliyoruz. Ah! Çukurdan geçtik. Yola çıkarken muhtemelen videoyu kapatacağız. Azıcık. Biz de beyler! Devam et. Evet. Biz de 5 şekil bir insanız. Yeter. Kapatıyorum.